Hani tuhaf bir sızı çökmüştür içine.
Cüce, deve, cüce, cüce. 1, 2, 3, gel. Gel. Cüce, gel. Diyoruz. Bakalım nasıl bir karar çıktı. Çok kuvvetli ama. Herkesten bir alkış. Alkışlar yüksek, alkışlar yüksek.
İzmir'in dağlarında oturdum.
Geçen hafta İncir Festivali'ndeydik. Bu hafta Üzüm Festivali'nde ki Karabalçık'ın üzümü de gerçekten festival yapacak kadar güzel, lezzetli. Umarım uzunca yıllar bu şekilde devam eder. Köyümüzde şenlik var. Etkinlikleri de 16 köyde şu anda gerçekleştirdik. O da devam ediyor. Bunlar niye önemli? İşte çocukları görüyoruz. Orada eğleniyorlar. Burada üreticilerimiz yetiştirdikleri üzümleri inşallah yarışmada da sonuçlanacak, birincileri seçilecek. Kadınlar kendi el emeği göz nuru yaptıkları yemekler ve çeşitli ürünleri sergiliyorlar. Hasılı bizim çocukluğumuzdaki o hıdrellezler, köy şenlikleri, köy hayırları bir şekilde yaşanmış oluyor ve hepimiz bir nostalji yaşıyoruz ve bu köylerin bu geleneklerini, bu hasretlerini kaybetmemesi için de bunlara destek veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
Hadi senle kaçalım.
Ne kadar masum bir şey terk ettim. Umudum ki olur olmaz taşlarla. Seni hep sevdim, senden nefret ettim. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden ne beter. Altın kolye ister Osmanlı'da, altın kolye ister.
Bilim gerçekten bizim için
Yarım
Bak gördün mü anne?
Yarım ay gibidir.
Eleştirel düşünen, farklı bakış açıları geliştirebilen.
Güneşin etrafında dönerken kat ettiği mesafe bu dönüş esnasında uzay boşluğunda şöyle bir görüntü görmeyebilirsiniz. Mesela uzay
Geleneklerinde ekinoks dönemleri.
Köylerde bilim buluşmaları kapsamında Osmangazi Belediyesi ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda her ay farklı bir köye giderek etkinliği yapacağımız dönemdeki uygun bir temayla ilişkilendirdiğimiz, halkı bilimle buluşturduğumuz etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Ekinoks bugün sonbahar ekinoksu ve gece ile gündüzün eşit olduğu özel bir gün. Ve aynı zamanda bu mevsimin döndüğünü gösteriyor.